Arkadaşlar merhaba. Size e, bir projemden daha bahsetmek istiyorum. E, tabii bin beygirlik Defender projemiz e, ilerliyor. Onun haricinde işte e, Series restorasyon projemiz var. İşte e, Series görünümlü Defender projemiz var ama arkadan gizli gizli yürüttüğümüz, böyle ufak ufak e, yavaş yavaş yürüttüğümüz bir projemiz daha var. E, o da arkamdaki yarış arabası. E, bunu e, aslında ben geçen sene bitirecektim. E, bu sene yarışlara katılmak için. E, ama e, yarışlar pandemi dolayısıyla iptal olunca biz de bunu biraz üvey evlat muamelesi yaptık diyelim. E, kenara attık ama tekrar tezgaha girdi. E, yavaş yavaş şimdi toparlamaya başlayacağız. Size biraz bu araçtan bahsedeyim. Arkadaşlar bu aracımız bir Toyota King Cab. Yani King Cab e, bir buçuk kabin. Türkiye'de fazla bulunmayan bir araç aslında. Şöyle göstereyim. Bu aracı biz e, yarışlar için e, hazırladık. Aslında çok da biz hazırladık denmez. E, biz bu aracı hazır aldık. E, Antalya'da e, Ahmet Karaca e, kardeşimizden aldık diyelim. E, kendisi senelerce çok uğraştı, çok emek vererek bu aracı topladı, bir şeyler yaptı. E, ama daha sonra e, özel sebeplerden dolayı satmak zorunda kaldı. E, bunun motoru da O M altı yüz altı. E, o da istedi ki e, O M altı yüz altı olunca e, benim bu aracı alıp yürütmemi istedi. E, dedi ki bunu sen yaparsın, sen yürütürsün, sana yakışır. E, aracı bize devretti. Zaten Türkiye'de O M altı yüz altı projesini yapan ilk üç kişiden biriyiz diyelim. Yani aslında bizim O M altı yüz altı ile bizim adımız duyuldu ama O M altı yüz altının fikir babası bizim Kayseri'deki Ömer Faruk Ergin hocamızdır. Ömer Faruk hocamız ilk bu projeyi yaptı. Malzemelerini birlikte aldık. O belirledi, şey yaptı. Ama işte pompalarını, turbolarını falan birlikte getirttik. Üçer takım getirttik. Pompayı da, turboyu da. Biri bana, biri Ömer Faruk Hoca'ya, biri de işte Ahmet Karaca'ya bu araca getirildi. Ama e, Ahmet Karaca'ya çok nasip olmadı. Bu aracı yürütemediler. Motoru taktılar, işte e, ayar problemleri oldu. İlk yarışa girdiler. E, sıkıntı yaşadılar. E, silindir kapağı, işte enjektörleri mi? Aynen, kızdırma, kızdırma bujilerini fırlatmış yarışta yerinden. E, yarışta öyle e, onları böyle yerine kaynatmışlar, şey yapmışlar, devam etmişler.
Ee, daha sonra işte gelip silindir kapağını falan yaptırmışlar. İkinci yarışa girdiklerinde de motor kol çıkarmış. Yani altı yüz altıyı yürütmek nasip olmamış. Aslında çok başarılı hazırlanmış bir araç. Ee, araç bize geldikten sonra biz e, kendim motoru e, kendim topladım tekrardan. E, yeniden sıfırdan yaptık motoru her şeyiyle beraber. Pompasını, turbosunu, ayarlarını düzelttik. Ee, O M altı yüz altıda sık yapılan hatalardan birisi işte su sistemlerinde, bağlantı şemalarında, gidiş yollarında hatalar vardı. Onları düzelttik. Coilover'ları yanlış monte etmişlerdi. Yanlış montajdan kaynaklı coilover'ların milleri eğrilmiş. E, süspansiyonlar aslında çalışıyor gibi gözüküyor ama iş yapmıyordu. Onları yaptırdık. E, onları da Osman Çevik kardeşimiz var. E, Çevik Coilover diye. Onu da göstereyim size. Kardeşimiz e, güzel şeyler yapıyor. Onun da tanıtımı olsun. Bakın şöyle. E, Çevik Coilover diye. Bu e, coilover'larımız e, King marka değil. Bunlar e, Profender marka, Tayvan malı. E, iş görüyorlar ama bir King olmasa da fena değil diyelim. E, Osman kardeşimiz bunların millerini e, sıfırdan e, kendi yaptı. Daha denemedim ama e, sorun yaşayacağımı ummuyorum. E, başarılı olacağını düşünüyorum. Bunların milleri yamuktu. E, bakımlarını yaptı, yağlarını, gazlarını ayarladı, gönderdi bize. Bunları şimdi takacağız aracımıza. Aracın yanına geri dönelim. Araçtan bahsetmeye devam edelim. Arkadaşlar aslında bu araba O M altı yüz altı motor, Patrol Y altmış bir şanzıman, Patrol Y altmış bir ön arka defransiyel e, ve Patrol Y altmış birin direksiyon kutusuna sahip. Yani e, aslında direksiyon kutusu hariç Sleeper'ın birebir e, teknik olarak, altyapı olarak kopyası bu araba. Motor aynı şekilde yine dört yüz beygir ayarları. Biz aracı tabii komple soyduk. E, kollarını, mollarını, burçlarını, e, küresel mafsallarını elden geçirdik, boyadık, temizledik. E, motorunu yaptık. Cemşit, kaputu açar mısın? Aracın roll cage'i vesaire yapılmıştı zaten.
Ee, içerisi böyle. Biz Defi'nin e, araçta yağ basıncını özellikle ve diğer e, parametreleri, yağ sıcaklığını filan e, takip edecek göstergeler yoktu. Biz onları aldık, Defi'nin bir kitini, onları bağladık. Onları da araç şu an e, içerisi biraz leş durumda. Arabayı komple soyduk, boyasını kazıdık. E, Cemşit, kaputu çıkarır mısın? He, sök kaputu. Ee, ezik yerlerini çekiçledik, düzelttik, macunladık. Ee, güzel zımpara yapıp astar yaptık. Ee, boyatmıyoruz bunu. Buna özel bir, daha önce paylaşmıştım, bir livery design yaptık. Ee, bu dizaynı da e, Celal Adanur kardeşimiz burada, e, tasarımcı bir arkadaşımız yaptı. Güzel bir tasarım. Aracımıza yakışacak şekilde. Aracı komple kaplayacağız. Şu arka dodikleri kesmişler. Ee, güzel hesaplayamamışlar. Yarışta esnemede lastiğe vurduğu için. Bu dodikleri yaptıracağız. Değişik bir sistem yaptıracağız. Radyatörümüz burada. Çılgın büyük bir radyatör var. Gerçekten çılgın büyük bir radyatör var. Hani Sleeper'da bu kadar büyüğü yoktu, öyle diyeyim ben size. Benzin depomuz burada. İşte coilover'larımız var. Şuradan hani ben size geçen gün e, şeyleri gösterdim ya. E, küresel mafsalları e, Amerika'dan aldık diye. E, bu mafsallar da Amerika'dan geldi arkadaşlar. Bunlar da e, Ballistic Fabrication'ın mafsalları. E, bunlar e, Uniball olarak geçiyor. Bunlar ölümsüz mafsallar, öyle söyleyeyim size. Videodan e, boyutunu çok iyi anlayamayabilirsiniz ama ben şimdi buraya bir resim koyacağım. Bu mafsalların ne kadar devasa olduğunu o zaman anlayacaksınız. Aracın altını e, komple soyduk, boyadık şasisini, güzel zımparaladık, temizledik. E, şu an aracımızın ne eksiği var? Aracımızın motorunu çalıştırdık, güzel, sağlıklı çalışıyor, güzel gaz yiyor. Hiç problemi yok. Motorumuz bu şekilde, altı yüz altımız. Dediğim gibi bunu bu komple ben kendim topladım. Size e, toplanma aşamalarını da gösteririm. Motorumuz çok güzel, çok canlı. E, şimdi coilover'larımızı takacağız. E, millerini değiştirdiğimiz coilover'larımızı takacağız. Panhard kolunun burçlarında boşluklar vardı. Onlara uydurma burçlar yapmışlar. Ben orijinal Dubai'den e, Panhard kolunun, patrolün burçlarını getirdim. Onları taktık. Onları yerine koyacağız. E, aracımızın kaplamasını yaptıktan sonra yol testlerine başlayacağız. Eğer e, Allah izin eder de pandemi sürecinde e, bir gelişme sağlayabilirsek, eğer yarışlar olmaya başlarsa da e, ufak tefek yarışlara girip bir tecrübe kazanalım diyoruz bin beygirlik aracımızı yapmadan önce.
Bu aracımız da bu şekilde arkadaşlar. O M altı yüz altı, e, dört yüz beygirlik patrol yürüyenli yarış arabamız bu. Toyota Race Truck'ımız. Bunun çok işi yok. Biraz böyle enerji sağlarsak buna kısa bir sürede bitiririz. Görüşmek üzere.